Merhaba, hoş geldin. Şimdi derin bir nefes al, biraz daha gevşe, vücudunun ağırlığını hisset. Gözlerini kapatabilirsin ya da ekranda not alıyorsan sakin bir sesle dinle. Bu ses sana KPSS ve DGS sözcükte anlam ve cümlede anlam, adım adım, sakin ve net bir biçimde aktaracak. Zihnin uyku veya dinlenme sırasında bile bu bilgileri tekrar ederek pekiştirecek. Hadi başlayalım. 1. Bölüm. Sözcükte anlam ve temel kavramlar ve detaylar. Sözcükte anlam, bir kelimenin ne anlama geldiğini, hangi bağlamlarda nasıl bir anlam kazandığını inceler. KPSS ve DGS'de sözcük anlamına dayalı sorular, genellikle kelimenin hangi anlamda kullanıldığını ve sözcükler arası ilişkiyi ölçer. Videoda tüm alt başlıklarıyla detaylı bir anlatım bulacaksın. 1.1 Gerçek sözlük anlam. Tanım, sözcüğün sözlükte yazılı ilk ve temel anlamıdır. Örnek, kalem yazı yazmaya yarayan araç. Sınav ipucu, soruda kelimeyi gerçek anlamıyla mı yoksa mecazla mı kullanıldığını belirle, bunun için cümlenin bağlamına bak. 1.2 Mecaz figüratif anlam. Tanım, sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmasıdır. Örnek, onun kalemi güçlüdür. Burada kalem gerçek bir alet değil, yazma gücü, etkisi. Tespit yolu, cümlede somut bir nesne yoksa, eylem veya duygu bağlamı varsa mecaz olma ihtimali yüksek. 1.3 Terim anlam. Tanım, belirli bir bilim, sanat veya meslek alanında kullanılan özel anlam. Örnek, açı matematik, metin edebiyat. Sınav ipucu, teknik veya akademik bir bağlam varsa terim anlam aranır. 1.4 Çok anlamlılık polisemi. Tanım, aynı sözcüğün farklı bağlamlarda farklı anlamlar taşımasıdır. Örnekler: yüz, insan yüzü, bir yüzüğe ait yüz, bir kitabın yüzü, oran anlamında yüzde. Köprü fiziksel yapı, iki kavramı bağlayan şey mekanizma. Çözüm tekniği, cümlenin hangi anlamı gerektirdiğini bağlam belirler. Soru genelde bağlama bakmayı ister. 1.5 Eş anlamlı sınıf sözcükler. Tanım, yaklaşık aynı anlamı taşıyan farklı sözcükler. Örnek, mutlu, mesut, sevinçli, hoşnut. Detay, tam anlamıyla birbirinin yerine geçmeyen yakın anlamlılar da olur. Nüanslara dikkat. Sınav tuzağı, çok sık sorulan tuzak, şıklarda eş anlamlı deyince nüanslarla karıştırma. 1.6 Zıt anlamlı antonim sözcükler. Tanım, birbirinin karşıtı olan sözcükler. Örnek, açık kapalı, iyi kötü, hızlı yavaş. Sınav ipucu, zıt anlamlı soru köklerinde bağlam iyice kontrol edilmeli, bazen bir cümlenin olumlu, olumsuz halini anlamak gerekir. 1.7 Yakın anlamlı sözcükler. Tanım, tam aynı anlamı ifade etmeyen ama birbirine yakın duygular uyandıran kelimeler. Örnek, yorgun bitkin, bitkin daha ciddi. Öneri, KPSS'de yakın anlamlılıkları ayırırken ton ve derecelere dikkat et. 1.8 Somut ve soyut anlam. Somut, beş duyu ile algılanabilen kelimeler masa, koku, ses. Soyut, duyu organlarıyla algılanamayan kavramlar özgürlük, adalet, sevgi. Sınav rolü, somut, soyut ayrımı, paragraf sorularında veya tanım sorularında kullanılır.
İkinci bölüm cümlede anlam türleri, bağlaçlar, mantık ve analiz. Cümlede anlam, cümlelerin birbirleriyle nasıl ilişkilendiğini, bağlaçların, yüklemin ve ögelerin anlamı nasıl şekillendirdiğini inceler. KPSS ve DGS'de cümlede anlam soruları mantık, bağlaçlar, anlam ilişkileri ve cümlenin içindeki nüansları ölçer. 2.1 Cümlenin temel öğeleri kısa hatırlatma. Özne, yüklem, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, tümleç gibi öğeler cümlenin anlamını kurar. Yüklem genelde cümlenin ana yaptığı eylemi, halini verir. Anlam açısından en kritik öğe genellikle yüklemdir. 2.2 Cümle türleri anlama göre. Basit cümle, tek yüklem. Bileşik cümle, birden fazla yüklem içerir, bağlı, sıralı, koşul, amaç, zamanlı. Soru cümlesi, ünlem, emir, istek türleri anlam tonunu değiştirir. 2.3 Anlam ilişkileri en önemlileri. Neden, sonuç, sebep, netice. İşaretçiler. Çünkü, bu yüzden, bu nedenle, dolayısıyla, sonuç olarak. Örnek, şiddetli yağmur yağdı. Bu yüzden yollar suyla doldu. Sınav notu, neden cümlesi genelde neden gösterir, sonuç cümlesi etkisini. Amaç sonuç. İşaretçiler, için, amacıyla, maksadıyla, mek için. Örnek, sınavı kazanmak için düzenli çalıştı. Taktik, için bağlacı dikkatle okunmalı, amaç mı sonuç mu olduğuna karar ver. Koşul sonuç. İşaretçiler, eğer, şartıyla. Örnek, eğer derslerine çalışırsan başarılı olursun. Sınav ipucu, koşul yapıları genelde şart sunar, soru kökünde koşul aranıyorsa bunlara bak. Karşılaştırma. İşaretçiler, gibi, gibi, gibiden farklı olarak, kadar. Örnek, bu kitap, önceki kitaba göre daha zengin içerikli. Kullanım, değerlendirme veya ölçüt sorularında çıkar. Zıtlık, kontrast. İşaretçiler, ama, fakat, oysa, ancak, ne var ki? Örnek, çok çalıştı ama sınavı kazanamadı. Taktik, zıtlık cümleleri yazarın görüşünde çelişki gösterir, ana fikri etkileyebilir. Açıklama, örneklendirme. İşaretçiler, örneğin, mesela, yani, başka bir deyişle. Örnek, spor yararlıdır, örneğin, kalbi güçlendirir. Kullanım, yardımcı düşünce oluşturur, ana düşünceyi destekler. 2.4 Bağlaçlar ve anlam inşası detaylı örnekler. Bağlaçlar cümlenin mantığını kurar. Kısa örneklerle gösterelim. Çünkü neden belirtir. Çalışmadın, çünkü yeterince vakit ayırmadın. Ama zıtlık gösterir. Hava güneşliydi ama deniz soğuktu. Dolayısıyla sonuç bildirir. Veri hatalıydı. Dolayısıyla sonuç güvenilir değil. Ancak genelde sınırlama, karşıtlık. Projeyi tamamladık ancak bazı eksikler var. KPSS, DGS taktiği, bağlacı görür görmez cümlenin mantığını belirleyin. Sonra paragraftaki rolünü sorgulayın: ana düşünce mi, yardımcı mı, sonuç mu? 2.5 Cümlenin tonu, öznel ve nesnel yargılar. Öznel, kişinin duygu, düşüncesi, görüş. Bence sinema sıkıcı. Nesnel, kanıtlanabilir, gerçeklik iddiası. Su 100 santigrat derecede kaynar. Sınav kullanımı, Öznel, nesnel sorularında kanıtlanabilirlik kıstası kullanılır. 2.6 Anlatım bozuklukları örnekler ve dikkat edilecekler. Anlatım bozuklukları cümlenin anlamını bozabilir. KPSS, DGS'de sık sorulur. Anlam bütünlüğü bozulması, mantık hatası. O kadar çok üşüdüm ki güneş açtı. Uygunsuz mantık. Öğe eksikliği, özne veya yüklem eksik. Okula gittim, fakat tamamlanmamış. Çelişen ifadeler, aynı cümlede çelişki. Hiç kimse gelmedi ama herkes geldi. Çözüm, cümleyi kim, ne yaptı, ne oldu sorularıyla test et. 2.7 Cümlede anlam sorularını çözme stratejileri. Bağlacı tespit et, ana mantığı anla. Yüklemi bu eylem veya hal ne? Öznedeki nüanslara bak, kimden bahsediliyor? Cümlenin paragraftaki rolünü belirle, ana fikir mi, örnek mi? Seçenekleri bağlama karşılaştır, hangisi en doğal akışı sağlar? 3. bölüm İleri düzey kavramlar ve uygulamalı örnekler. Aşağıda sözcük ve cümle anlamını pekiştirecek ileri düzey kavramlar, sık çıkan soru tipleri ve ayrıntılı örnek çözüm gösterimleri var. Bunları okurken yavaş bir tempoda seslendirirsen, izleyici hem öğrenir hem rahatlar. 3.1 Sözcükte anlam ileri nüanslar. Yakın anlamlıların derecesi. Yorgun, bitkin, halsiz, halsizlik her biri farklı derece ifade eder. KPSS'de doğru seçeneği bulmak için derece mantığını kullan. Çok anlamlıların ayrıştırılması. Aynı kelime farklı cümlelerde nasıl farklı anlam alır? Örnekte, kalem masanın üzerinde. Gerçek. Kalem bugün çok güçlüydü. Mecaz. Türkçe kalemi çok gelişmiş bir yazar. Terim, alan anlamı olabilir. Cümlenin etrafındaki kelimeler bağlam göstergeleri. Hangi anlamı istediğini söyler. Deyimler, atasözleri ve öbekler. Deyim, gözünü kırpmadan çekinmeden. Atasözü, damlaya damlaya göl olur. Küçük şeylerin zamanla büyük sonuçlar doğurması. Sınavda deyimin bağlamda kullanımı çoğu zaman mecazdır. Bununla ilgili seçenekler dikkatlice okunmalıdır. 3.2 Cümlede anlam ileri teknikler. Bağlacı çözümleme metodu. Her bağlaç için işlev kartı oluştur. Neden mi? Zıtlık mı? Amaç mı? Koşul mu? Sonra cümleyi kartla eşleştir. İleri düzey özne yüklem uyum kontrolü. Bazı cümlelerde özne muğlak olabilir. O zaman dolaylı tümleçler anlamı etkiler. Bana göre gibi ifadeler öznel tonu güçlendirir. Örtük anlamı yakalama. Cümlede doğrudan söylenmeyen ama ima edilen anlamları yakalamak gerekir. Örnek, saat geç oldu, ışıkları söndürdür, ima, uykuya geçiş veya kapanış. 3.3 Örnekler adım adım analiz, uzun uygulama. Aşağıdaki örnekleri yavaşça, her cümlede kısa nefes araları vererek seslendir. Her birini önce oku, sonra cevabı açıkla. Örnek sözcükte anlam çok anlamlı. Cümle, bankta oturdum ve etrafa baktım. Cümle 2, öğrenci sınav sorularını bankta çözdü. Birinci cümlede bank oturma yeri. İkinci cümlede bank sınav kağıdında yazılı yer. Manasında olabilir ya da sıra anlamına gelecek şekilde. Bağlama dikkat et, örnek eş anlamlı ayrımı. Cümle, çocuk çok kıymetli oyuncaklarını sakladı. Seçenekler, değerli, ucuz, küçük de kırık. Doğru, değerli eş anlamlı kullanımı.
3.3 Örnekler adım adım analiz uzun uygulama. Aşağıdaki örnekleri yavaşça, her cümlede kısa nefes araları vererek seslendir. Her birini önce oku, sonra cevabı açıkla. Örnek sözcükte anlam çok anlamlı. Cümle, bankta oturdum ve etrafa baktım. Cümle 2, öğrenci sınav sorularını bankta çözdü. Birinci cümlede bank oturma yeri. İkinci cümlede bank sınav kağıdında yazılı yer manasında olabilir ya da sıra anlamına gelecek şekilde. Bağlama dikkat et. Örnek eş anlamlı ayrımı. Cümle, çocuk çok kıymetli oyuncaklarını sakladı. Seçenekler, değerli, ucuz, küçük de kırık. Doğru, değerli eş anlamlı kullanımı. Örnek bağlaçla neden sonuç. Cümle, köprü onarılamadığı için trafik aksadı. Neden, köprünün onarılamaması. Sonuç, trafiğin aksaması. Örnekte amaç sonuç karışımı. Cümle, sağlıklı yaşamak için spor yapanlar daha enerjik hisseder. Amaç, sağlıklı yaşamak. Sonuç, daha enerjik hissetmek. Örnek ileri parçalama cümlenin akışını bozan cümle. Paragraf. Güneşten enerji elde etmek mümkündür. Güneş panelleri bu enerjiyi elektriğe çevirir. Bazı insanlar dağ yürüyüşünü sever, akışı bozan. Yenilenebilir enerji kaynakları çevre dostudur. 3 Bozuk cümle. 4. bölüm KPSS ve DGS arasındaki FARKLR ve stratejiler. KPSS ile DGS arasında temel farklar yok ama sınav formatı ve soru tarzı biraz değişir. DGS'de genelde daha hızlı ve mantık ağırlıklı sorular gelir. KPSS'de paragraf soruları daha klasik ve dikkat gerektirir. Aşağıda iki sınava yönelik kısa taktikler var. 4.1 KPSS için taktikler. Paragrafı tam oku. Soruyu okuduktan sonra paragrafta işaretlediğin cümlelere dön. Ana düşünce çoğunlukla başta, sonda olur ama her zaman değil. Yardımcı örnekleri ana fikirle karıştırma. Boşluk tamamlama sorularında cümlenin önce kendi yapısını tamamla, sonra paragrafla bağla. 4.2 DGS için taktikler. Zaman kısıtlı. Önce soruya bak, sonra paragrafı hızlı tarama. Mantık ve çıkarım soruları daha yoğun. Örtük anlamları çıkarma alıştırmaları yap. Seçenekleri eleme yöntemi hızlı sonuç verir. Önce kesin yanlışları at. 4.3 Her iki sınav için ortak tavsiyeler. Bağlaçlara dikkat. Bağlacı okumadan cümleyi anlamaya çalışma. Alıştırma, günlük kısa paragraf okuma ve ana fikir çıkarma pratiği yap. Seçenekleri yüksek tempoda ele. Gereksiz detaylara takılma. 5. bölüm L G U L A M L S O R U L O uzun ve çözümlü. Aşağıda 10 adet örnek soru ve çözümleri var. Bu blok, video için okunup aralarda dinleyiciye sessiz tekrar fırsatı verecek şekilde düzenlenebilir. Her soru, önce paragrafı oku, 5 ila 7 saniye dur, sonra çözümü açıkla. Soru 1 ana düşünce. Paragraf, kitap okumak, insan zihnini besleyen, düşünme gücünü artıran bir eylemdir. Kitapların sayfalarında farklı dünyalar vardır. Yeni fikirler, farklı bakış açıları ve sınırsız hayal gücü bulursunuz. Bu yüzden kitaplar, bireysel gelişimin temel taşlarındandır.
Cevap, ana düşünce, kitap okumanın bireysel gelişime katkısı önemlidir. Soru 2 akışı bozan cümle. Paragraf. Doğal yaşam alanları korunduğunda birçok tür ayakta kalır. Biyoçeşitlilik, ekosistemin canlılığını sağlar. Akıllı telefon teknolojisi her geçen gün ilerliyor. Akışı bozan. Bu nedenle doğanın korunması toplumsal açıdan önemlidir. Cevap, 3. Soru 3 sözcükte anlam mecaz mı? Cümle, bu proje, şirketin yüzü olacak. Cevap, yüz mecaz. Şirketin prestijini, temsilcisini anlatıyor. Soru 4 zıtlık tespiti. Cümle, herkes onu çok severdi. Fakat o yalnız kalmayı tercih ediyordu. Cevap, zıtlık herkesin onu sevmesiyle onun yalnızlığı tercih etmesi arasında. Soru 5 boşluk tamamlama. Paragraf, düzenli egzersiz, vücut sağlığını korur. Ayrıca zihinsel sağlığı da olumlu etkiler. Uygun tamamlayıcı, kalp damar sistemini güçlendirir veya enerji düzeyini artırır. Soru 6 terim anlamı. Cümle, grafiği, verinin dağılımını gösterir. Cevap, terim anlamda istatistik. Soru 7 çok anlamlılık. Cümle, arabanın arka koltuğuna kimse oturmadı. Projede arka plan çalışması yapıldı. Cevap, ilkinde arka mekansal, ikincisinde arka plan soyut. Soru 8 anlamca yakın cümle. Paragraf, sağlık için dengeli beslenme şarttır. Anlamca yakın cümle. Vücudun sağlıklı kalması için uygun ve dengeli beslenmek gereklidir. Soru 9 koşul cümlesi. Cümle, sınavı kazanırsan, burs alma imkanın olur. Cevap, sınavı kazanırsan koşul. Burs imkanı sonuç. Soru 10 bağlaç odaklı soru. Cümle, projeyi erken teslim ettik. Dolayısıyla değerlendirme için daha fazla vakit kaldı. Cevap, dolayısıyla sonuç bağlacıdır. Şimdi derin bir nefes al. Nefesini yavaşça ver. Bu sesi yumuşak bir ritimle dinledikçe sözcükler ve cümleler daha anlamlı hale gelecek. Sözcükte anlamın incelikleri, cümledeki bağlaç ve mantık ilişkileri, KPSS ve DGS'de sana güçlü bir avantaj sağlayacak. Uyku sırasında zihnin bu bilgileri tekrar edip pekiştirecek. Tatlı rüyalar, hepinize sınavınızda başarılar dilerim. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.